Artık hem Bodrum Belediye Başkanı hem bir adayınız olarak bugün sizlerle beraber. İlk yerde burası oldu. Nasip böyleymiş.
Hayırlı olur inşallah.
Ben hayırlı olur, hayırlı olur. Ben önce...
Burada başlar. Bodrum burada başlar.
Evet, girişi burada. <laughs> Doğru söylüyorsunuz. Evet.
Güvercinler buradan uçar.
Evet. Tabii ki sonuçta karayolu bağlantınız olduğu için çok çabuk geliştiniz. Ve birçok sorunlar da beraber getirildi bu gelişmeler. Bunlar tabii her yerde var. Olmayan yerler değil. Ama çözülebilecek problemler de değil. İşte muhtarımız bugüne kadar göreve geldiğim günden beri hep beraber çalıştık. İşte bir arıtma tesisi olsun, bunun devri olsun, işte yollarımız olsun. Hatta hala çalışmaya da devam ediyoruz. Hepsi bana insana verilen değeri öğretti. Onun için benim için insandır. Ne olursa olsun benim için hiç fark etmez. Çünkü hepinizi çok seviyorum. İnsan olarak seviyorum. Ve dikkat etseniz de görev yaptığım 15 yıldır da belediye başkanlığı yapıyorum arkadaşlar. Uzun bir süre 15 yıl. 15 yılda kapımı kim çaldıysa herkesin elinden tutmuşumdur.
Burada bir düzensizlik var. Sayın Başkan, arkadaşın bu sözüne ben de katılıyorum. Onu da söyleyecektim. İkinci önerim, toplu önerim, sahil şeridinin düzenlenmesi. Çok önemli. Şu kıyıdan sonrası yani mezbelilik halinde çöplük, bakımsızlık ama muhtarlığın parası yok ki Belediyesi'nin uyguladığı posta güvercini sistemine güvercinliği de katın. Yani sizin mesajlarınızı sürekli alıyoruz. Elektriğin ne zaman kesileceğini, suyun ne zaman kesileceğini hep duyuyoruz mahalleler itibariyle. Şimdi güvercinlikte elektrik ne zaman, nerede, hangi semtte kesileceğini de bilmek isteriz. Yani posta güvercinliğinize, güvercinliği de katın. Çünkü sizden aldığımız mesajlar gerçekten çok iyi, düzenli, muntazam.